Merhaba çocuklar, yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Yeni konumuz kuvvet. Sistemler konusunu bitirdik arkadaşlar. Vücudumuzla ilgili öğrenmemiz gereken, yani 6. sınıf öğrencileri olarak öğrenmemiz gereken konular bu kadar. Bu sefer yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Kuvvet konusu. Hayatımızda bir sürü teknolojik aletlerin üretilmesinde, hayatımızdaki bir sürü olayların açıklanmasında, izah edilmesinde çocuklar kuvvet konusunun temellerinde olan kanunlar yatıyor. Bunu bu kadar ayrıntılı öğrenmeyeceğiz ama kuvvetin ne olduğunu, ne işe yaradığını, hayatımızda hangi alanlarda var olduğu ile ilgili biraz bu konulara değineceğiz. Şimdi kuvvet nedir? Öncelikle onu bilelim. Bir kuvvet ne? Onu konuşalım. Kuvvet çocuklar mesela duran bir cisim olsun. Mesela bir top olsun diye düşünün çocuklar. Top. Mesela şu topu hareket ettirmek için bizim ne yapmamız lazım? Kuvvet uygulamamız lazım. Mesela Orçun'un ayağının dibinde duran topu ben hareket ettirmem için ne yapmam lazım? Ona ayağımla vurmam lazım. Ama biz fizikte bunu bu şekilde anlatmıyoruz da ne şekilde anlatıyoruz? Ben ayağımla bu cisme kuvvet uygulayacağım. Bakın şu yönde bir kuvvet uyguladım. İşte ben ayağımla duran topu hareket ettiriyorsam ben bunu ne şekilde yapıyorum? Kuvvet uygulayarak. Peki bu topun hareket ettiğini düşün. Orçun topa kuvvet uygulayarak ne yaptı? Hareket ettirdi. Hareket eden şu top, bakın hareket halinde olduğunu düşünün. Hareket eden bu top gelip kimin elinde duruyor? Emirhan bu topu ne yapıyor arkadaşlar? Eliyle sımsıkı tutuyor. Şimdi şöyle düşünün. Hareket halindeki şu top, şöyle daha güzel bir kırmızıyla çizelim. Hareket eden şu top Emirhan'ın elinde duruyor. Bak hareket halindeki top ne yaptı? Emirhan tarafından ne yapıldı? İki eliyle tuttu değil mi? Durduruldu. Durduruldu. O zaman diyorum ki bak onu durduran kim? Emirhan. O zaman hareket halindeki bir cisme biz kuvvet uygulayarak ne yapabiliyoruz? Durdurabiliyoruz. Bunlar bizim için basit şeyler değil mi? Ama biz bu cisimlerin, bu hareketlerin nasıl yapıldığı, ne şekilde yapıldığı üzerine düşüneceğiz. Şey var, Isaac Newton var, biliyor musunuz bilmiyorum ama hani hikaye olarak anlatılıyor ama aslında bunun doğruluk payı da var çocuklar. Hani şey var ya, bir ağacın dibinde oturuyor, o esnada bir tane elma düşüyor aşağıya. Mesela şöyle bir elma çizeyim. Elma düşüyor, işte o ağacın dibinde o esnada oturuyor. Şöyle kıvırcık saçlı, yakışıklı bir beyefendi. Isaac Newton duymuşsunuzdur çocuklar. Şöyle uzansın. Güzel güzel bir dinlensin ağacın altında. Uzanırken ismini de yazalım. Isaac Newton. Newton. Bu müthiş bir bilim adamı arkadaşlar. Kaç yüzyıl önce yaşamış ama dünyanın seyrini değiştirecek derecede çok önemli buluşlara imza atan bir adam. Isaac Newton ne yapıyor arkadaşlar? Bir elma var diyelim kafasında. Hikaye olarak anlatılıyor ama bunun doğruluk payı da tartışılıyor. Mesela elma kafasına doğru aşağı iniyor. Bak kafasına düşüyor. Isaac Newton diyor ki bakın bu basit bir olay değil mi? Bizim kafamıza düştü çok üstüne düşünmeyiz. Neden kafama düştü? Niye oldu? Düşünmeyiz. Ama Isaac Newton ne diyor? Ya bu elma neden sağa gitmedi?
Neden sola gitmedi? Neden yukarı çıkmadı? Neden aşağı indi diye düşünüyor. Onu aşağı doğru çeken ne var diye düşündü ve bunun üzerine düşündükten sonra neyi buldu Isaac Newton? Yer çekimini buldu. Yer çekimi kuvvetini buldu. Yer çekimi kuvvetini buldu arkadaşlar. Kuvvetini buldu. İşte bakın basit gibi görünse de aslında bunun içerisinde bir sürü olay var. Bu elmayı aşağı doğru çeken kuvvet ne diye düşünmüş. Tıpkı bunun gibi bak topa duran bir topa, <laughs> kusura bakmayın. Duran bir topa ayağımızla vurduğumuz zaman biz bunu böyle gözlüğü takacağız. Fen bilimleri gözlüğü takacağız ve olaylara basit bakmayacağız. Bu top neden hareket etti? Orçun ayağıyla kuvvet uyguladı ve top hareket etti. Hareket halindeki bir cisim, hareket halindeki şu top ne yaptı? Emirhan tarafından iki eliyle kuvvet uygulayarak, Emirhan iki eliyle şuraya kuvvet uygulayarak ne yaptı? Topu durdurdu. O zaman kuvvet ne işe yarar diye sorulduğunda şunu söyleyeceksin. Diyeceksin ki hareket halindeki bir cismi ne yapabilir? Durdurabilir. Şöyle yazalım. Hareket halindeki cismi durdurabilir. Durdurabilir. Başka ne yapabilir? Durdurabilir. Duran bir cismi ne yaptı? Duran bir cismi hareket ettirebilir. O zaman şöyle yazalım. Duran bir cismi ne yapabilir? Duran bir cismi. Duran bir cismi hareket ettirebilir. Hareket ettirebilir. Ettirebilir. Başka ne yapabilir? Mesela Elvin'in elinde çocuklar esnek bir cisim olsun. Sünger diye düşün, tamam mı? Sünger. Sünger. Bu esnek cismi Elvin sıkarsa nasıl? Bakın Elvin sıkarsa derken Elvin yukarıdan bir kuvvet uyguluyor. Aşağıdan bir kuvvet uyguluyor. Bu süngerin hali ne olur arkadaşlar? Bu sünger şekil değiştirir. Artık bu süngerin şekli nasıl olur arkadaşlar? Şu şekilde içe doğru büzülmüş halde olur. Elvin ne yaptı? Süngere kuvvet uyguladı arkadaşlar. Bir aşağıdan bir yukarıdan kuvvet uygulayarak şeklini ne yaptı? Değiştirdi. O zaman diyorum ki bir cismin şeklini değiştirebilir. Ya da ne yapabilir? Mesela ne yapabilir? Elvin elindeki süngeri kime atabilir? Mesela Ruhelat'a atabilir değil mi? Ruhelat aldığı süngeri ne yapar arkadaşlar? Aldığı süngeri, şöyle süngeri alsın. Bakın şu şekilde gelen süngeri yukarı fırlatabilir mi? Yukarı fırlatabilir. O zaman diyorum ki bak süngerin ne yaptı arkadaşlar? Yönünü değiştirdi bak. Yönünü değiştirdi. O zaman ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Diyorum ki kuvvet uygulayarak bir cismin şeklini de değiştirebiliriz, yönünü de değiştirebiliriz. Ne yapabilirmişiz kuvvetle? Cismin şeklini Ve şeklini ve yönünü değiştirebiliriz arkadaşlar. Değiştirebiliriz arkadaşlar. Değiştirebiliriz. Başka ne yapabiliriz? Maç oynayan çocuklar ya futbol maç izleyen ya da futbol oynayan çocuklar çok iyi bilir. Çok hızlı çekilen bir şut düşünün. Toplu çekiyorsunuz, yani hızlı bir şut çekiyorsunuz. O esnada duruyor ve birinin ayağı değdiği zaman o hızlı giden topun bir anda hızı ne yapıyor? Azalıyor. O zaman bir cismi biz kuvvet uygulayarak, ayağımızla kuvvet uygulayarak ne yapabiliriz? Yavaşlatabiliriz değil mi? Yavaşlatabilir. Ya da şöyle düşünün. Size böyle yavaş gelen bir topa çok hızlı vurursanız ne yapabilirsiniz? Hızlandırabilirsiniz arkadaşlar. Hızlandırabilirsiniz. Hızlandırabilirsiniz. O zaman kuvvet nedir diye sorduğunda bakın tekrar söylüyorum. Olaylara bakarken gözlerinize bir fen bilgisi gözlüğü takıyoruz, tamam mı? Olaylara kesinlikle basit basit bakmıyoruz. Isaac Newton nasıl bakıyorsa biz de o şekilde bakalım, tamam mı? Ne diyeceğiz? Elma düştü ama neden aşağı düştü değil mi? Bak bu bir fen bilgisi gözlüğü takılarak bakıyor. Yani sorgulayarak. Evet, top hareket etti ama neden hareket etti? Biz kuvvet uyguladığımız için hareket etti arkadaşlar. Ya da Elvin'in elindeki süngerin şekli neden değişti? Biz çünkü ne yaptık? Şeklini değiştirmek için cisme ne yaptık arkadaşlar? Kuvvet uyguladık. Bakın şu şekilde kuvvet uygulayarak biz cismin şeklini değiştirdik. Öyle şekli değişti deyip geçmek yok. Ya da biz ne yapacağız? Bakın peki şu sünger neden yukarı çıktı? Çünkü Rohelat ne yaptı arkadaşlar? Rohelat şu şekilde topa vurarak, süngere vurarak onun yönünü değiştirdi. Bak şöyle gelen süngere eliyle ne yaptı? Yönünü değiştirdi arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Kuvvet hareket halindeki bir cismi durdurabilir. Hareket halindeki bir cismi durdurabilir. Duran bir cismi çocuklar bir cismi hareket ettirebilir. Bir cismin şeklini ve yönünü değiştirebilir. Yavaşlatabilir ya da hızlandırabilir. Bütün bunları yapan etkiye ben ne diyorum? Kuvvet diyorum arkadaşlar. Bütün bunları yapan etkiye ben kuvvet diyorum. Peki kuvvet hangi harfle gösterilir? Kuvvet çocuklar F harfi ile gösterilir. F harfi bak şöyle göstereyim. F harfi ile gösterilir. İngilizce'deki manası, İngilizce'deki kelime manası F harfi ile başladığı için biz onu F harfi ile gösteriyoruz. F harfi ile gösterilir. Peki 5. sınıftan hatırlayın çocuklar. Kuvveti biz neyle ölçüyorduk? Kuvveti dinamometre ile ölçüyorduk. Hatırlıyor musunuz? Kuvvet ne ile ölçülür? Ölçülür. Pardon bir saniye. Ne ile ölçülür diyeyim? Ölçülür. Dinamometre ile ölçülür arkadaşlar.
Dinamometre. Dinamometre. 5. sınıfta yapmıştınız ya çocuklar. Şöyle göstergeleri falan vardı burada. İçinde esnek bir yay vardı. Şu şekilde, hatta bu esnek yay yardımıyla biz ölçüm yapıyorduk. Şöyle ucuna herhangi cisimler takıyorduk. İşte bu bizim neyimizdi? Dinamometre. Ne yapıyordu arkadaşlar dinamometre? Kuvveti ölçer. Bak unutmayın, kuvveti dinamometre ile ölçüyorduk. Peki kuvvetin birimi nedir arkadaşlar? Birimi, bak bu çok çok önemli. Kuvvetin birimi arkadaşlar. Birimi, bu kadar önemli çalışma yapan bir adam. Yani Isaac Newton, biz ne dedik? Sen dedik çok değerli bir adamsın bak. Sen çok önemli bir buluş yaptın. Yer çekimini buldun. O dönemleri düşün çocuklar. O dönemler böyle hani bu tarz şeylerle ilgilenmiyor insanlar. İnsanlar gördükleri şeye inanmıyorlardı. Ki sen yer çekimini görmüyorsun ki. Görmediğin bir şeyi kanıtlıyorsun, buluyorsun, insanlara bunu anlatıyorsun. Bu müthiş bir şey, müthiş bir zeka. Biz de dedik ki sen dedik çok değerli bir adamsın Isaac Newton. Senin soy ismin yıllarca bütün insanlar tarafından öğrenilecek ve yaşatılacak. Bunun için kuvvetin birimine biz ne dedik? Çocuklar Isaac Newton'un ismini verdik. O zaman kuvvetin birimi nedir diye sorduklarında ne diyeceksin? Newton. Newton kuvvetin birimidir arkadaşlar. Birimden kastım ne? Mesela uzunluğun birimi ne? Uzunluğun birimi metre değil mi? Metre. Ya da mesela kütlenin birimi ne? Ya da şey söyleyeyim mesela litre, litre var ya, suyun ölçüm birimi litre gibi. Ağırlığın birimi mesela kilogram gibi düşünün. Kilogram bölü gram gibi düşünün. Birimler bu şekilde. O zaman ne diyorum? Kuvvetin birimi nedir arkadaşlar? Newton ve hangi harfle gösterilir? Kısaca mesela uzunluğun birimi metre ya. Ben metre diye yazmıyorum da baş harfini gösteriyorum. Ve kuvvetin birimi de çocuklar N harfi ile gösterilir. N harfi ile gösterilir. O zaman bugünkü konuyu şöyle bir şu dersi bir özet geçersek. Kuvvet nedir dediğinde, kuvvet nedir diye sorduklarında diyeceksiniz ki kuvvet bir cismi durdurabilir, hareket ettirebilir, şeklini değiştirebilir, yönünü değiştirebilir, yavaşlatabilir, hızlandırabilir. Bütün bunları yapan etkiye ben ne diyorum? Kuvvet diyorum. Peki kuvveti hangi harfle gösteriyordum ben gençler? F harfiyle gösteriyordum. F harfiyle. Peki kuvveti ben neyle ölçeceğim? Dinamometre ile ölçeceğim. Dinamometre ile ölçeceğim. Tekrar söylüyorum. Dinamometre ile ölçülür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kuvvetin birimi nedir arkadaşlar? Kuvvetin birimi Newton'dur. Lütfen unutmayın. Kuvvetin birimi Newton. Bu benim için çok önemli. Newton nereden geliyor? Isaac Newton'dan geliyor. Yer çekimini buldu. Bu bizim için çok değerli olduğu için senin soy ismini sonsuza kadar yaşatacağız dedik. Ve kuvvetin birimini Newton olarak çocuklar kaydettik. Peki Newton hangi harfle gösterilir? Baş harfi N harfiyle gösterilir. Şimdi kuvvetle ilgili bunları öğrendikten sonra şimdi gelelim kuvvetin bazı önemli özelliklerini öğrenmeye arkadaşlar. Şimdi kuvvetin çok önemli 3 tane özelliği var. Kuvvet diyeyim şöyle. Kuvvet. Kuvvetin 3 tane önemli özelliği var. Kuvvetin özellikleri. Kuvvetin özellikleri diyelim. Özellikleri 3 tane önemli özelliği var arkadaşlar. 3 tane önemli özelliği var. Şöyle yazayım. Bir kuvvetin tanımlanabilmesi için, yani o kuvveti tanımlayabilmem için 3 tane özelliğinin olması lazım. Nedir bunlar? Yön. Bir kuvveti tanımlayabilmek için, onu anlatabilmem için yönünü bilmem lazım. Yön, doğrultu arkadaşlar. Doğrultu, doğrultu. Bir de ne olması lazım? Doğrultu dışında bir de büyüklük arkadaşlar. Büyüklük. Büyüklükten kastım şiddet de olabilir çocuklar. Büyüklük, büyüklük ya da şiddet aynı kelime, aynı anlama geliyor şiddet. O zaman bir kuvveti tanımlayabilmek için, kuvvetin şu 3 tane özelliğini bilmem lazım. Bir tane çizim yapıp o şekilde anlatayım, daha güzel olur. Mesela şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Şöyle bir yakışıklı çizelim önce. Evet. Şöyle arkadaşlar bu beyefendi şu masayı itmeye çalıştı. Elinde bir tane masa var. Bu masayı şöyle ileri doğru itmeye çalışsın ya da şöyle masayı ileri doğru itmeye çalıştı şöyle. Şimdi ben diyeceğim ki mesela bunun adı ne olsun mesela? Adı Ali olsun. Ali masayı itmeye çalışıyor. Ama hangi yöne doğru, hangi doğrultu ve ne kadar büyüklükte itiyor diye düşünürüz. Bunu tanımlamak için şöyle deriz bak. Şimdi bu masanın ileriye doğru hareket etmesi için Ali'nin öncelikle ne yapması lazım? Kuvvet uygulaması lazım. Unutmayın. Bu masanın bak duruyorsa hareket edebilmesi için kesinlikle ne yapılması lazım? Kuvvet uygulanması lazım arkadaşlar. Şöyle o zaman Ali hangi yönde kuvvet uygulayacak? Bakın şu yönde bir kuvvet uygulayacak. Şu yönde bir kuvvet uygulayacak. O zaman şöyle bu kuvveti tanımlarken şöyle diyeceğim. Belli bir yönü olması lazım. Yönleri çocuklar bilmiyorlar. Biraz böyle tanımlayalım çocuklar yönleri. Bak şu yöne bakmak demek şu doğu yönü. Doğu. Şu taraf arkadaşlar batı. Şu yöne doğru baktığı zaman bu taraf arkadaşlar kuzey. Kuzey. Ve şu yön nedir arkadaşlar? Şöyle güney yönünü ifade ediyor. Şimdi baktığımız zaman Ali masayı hangi yöne doğru itiyor arkadaşlar? Hangi yöne doğru itiyor? Yön yazalım. Yön. Ali masayı arkadaşlar doğu yönüne doğru itiyor. Doğu. Doğrultu dediğimiz şey ne peki? Ali masayı iterse ya da çekerse hangi yöne doğru itebilir arkadaşlar? Doğrultu dediğimiz şey şu kuvvetin uzantıları. Bak şu benim kuvvetim F harfiyle gösteriyorum ya. Kuvveti F harfiyle gösteriyorum. Çocuklar kuvvetin uzantıları. Yani ben bu kuvveti uzatmak istersem hangi yöne doğru uzatabilirim? Bakın bir şu yöne doğru uzatabilirim. Doğu yönüne. Bir de hangi yöne doğru uzatabilirim arkadaşlar? Şu yöne. Batı yönüne doğru uzatabilirim. İşte bu çizgiye ben ne diyorum arkadaşlar? Buna doğrultu diyorum. O zaman doğrultusu nedir diye sorduklarında, doğrultusu nedir diye sorduklarında doğu batı diyeceksiniz arkadaşlar. Doğu batı. Batı diyeceksiniz. Bunun farklı şekli de doğru olur. Yani batı doğu deseniz de olur arkadaşlar. Batı Doğu deseniz de olur. Aynı şey. Doğrultusu neymiş arkadaşlar? Ben bu kuvveti uzatmak istersem hangi yönlere doğru uzatabilirim? Bir doğu yönüne uzatabilirim, bir de batı yönünde. O zaman doğrultusu ne olur arkadaşlar? Doğu batı doğrultusundadır. Bir de neyi olması lazım arkadaşlar? Bir kuvvetin özelliklerinin bilinmesi için arkadaşlar büyüklüğünün bilinmesi lazım. Büyüklük. Yani Ali bu masayı iterken ne kadar kuvvet uyguluyor? Ne kadar? Ben ne diyecektim? Hatırlayın. Şu benim kuvvetimdi. F. Kuvveti F harfiyle gösteriyordum. Ve birimi neydi? Newton. Diyorum ki 5 Newton'luk kuvvet uyguluyor. O zaman bakın benim bunu bilmem lazım. Kuvveti tanımlayabilmem için. Ne diyorum? Büyüklük diyorum. Büyüklük. Büyüklük. Neymiş arkadaşlar? 5 Newton. Evet, bu ne harfi neydi? Newton. Evet, Newton. Çünkü kuvvetin birimi Newton. Evet, 5 Newton diyorum. O zaman bakın ben mesela şuradaki kuvveti tanımlayayım bakın. Şu mavi olan kuvveti tanımlıyorum. Diyorum ki doğu yönünde, doğu batı doğrultusunda 5 Newton'luk kuvvet uygulanıyor. Anladınız mı? O zaman diyorum ki bak bir kuvveti tanımlayabilmek için benim kesinlikle neyi bilmem lazım? Kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü. Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır. Bir tane daha örnek çizelim arkadaşlar. Bir tane daha örnek çizelim. Mesela şöyle şurada bir tane daha arkadaşımız olsun. Şöyle şurada çizelim. Bir hatun çizelim bu sefer. Evet. Şöyle. Evet. Ecrin olsun bu da. Ecrin. Ecrin. Diyelim ki Ecrin'in elinde arkadaşlar, Ecrin'in elinde bir tane top olsun. Ve o topu yukarı doğru fırlattı. Ecrin'in elindeki topu yukarı doğru fırlatsın. Şu top arkadaşlar, topu yukarı doğru fırlatsın. Şimdi Ecrin'in topa uyguladığı kuvvet hangi yönde olur? Hangi yönde? Bunu anlatabilmek için çocuklar benim o kuvveti tanımlayabilmem için 3 tane özelliği bilmem lazım. Bakın Ecrin topa bir kuvvet uyguladı. Bak şöyle bir kuvvet uyguladı. Bu Ecrin'in uyguladığı kuvvet. Ben kuvveti hangi harfle gösteriyordum? F harfiyle. Ne kadar kuvvet uyguladı? Ecrin'in o topu havaya kaldırmak için uyguladığı kuvvetin büyüklük ya da şiddetine de 2 Newton diyelim. Evet, gelin şu kuvveti tanımlayabilmek için özelliklerini öğrenelim. Diyorum ki bak şu kuvvetin özelliklerini tanımlıyorum. Şu kuvvetin özellikleri. 1. Yönü diyorum, yön. Yön nedir arkadaşlar? Yönü bak yukarı doğru bakıyorsa yönü kuzeydir arkadaşlar. Kuzey. Peki doğrultusu nedir arkadaşlar? Doğrultu. Doğrultu nedir? Kuzey güney. Bak bu ne şekilde uzayabilir? Bak ya böyle uzayacak kuzeye doğru ya da ne şekilde uzayacak? Şöyle uzayacak güneye doğru. O zaman doğrultusu nedir arkadaşlar? Kuzey, güney ya da güney kuzey de olur. Aynı şey arkadaşlar. Güney, kuzey fark etmez. Bir de büyüklüğü nedir arkadaşlar? Büyüklüğü Büyüklüğü arkadaşlar 2 Newton. Bakın ben bu kuvveti tanımlarken ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ecrin topu havaya fırlatmak için kuzey yönünde, kuzey-güney doğrultusunda 2 Newton'luk kuvvet uyguladı diyeceğim. Demek ki bir kuvveti tanımlayabilmek için yön, doğrultu ve büyüklük terimlerini ya da özelliklerini bilmem gerekiyor. Bununla ilgili biraz daha örnek çözelim çocuklar. Tam otursun. Şöyle şurayı bir sileyim. Ekran görüntüsü alın. Evet. Şimdi siliyorum arkadaşlar. Mesela şöyle örnek çizeyim. Daha güzel olur arkadaşlar. Örnek üzerinden göstereyim. Bu sefer resim çizmeyeceğim arkadaşlar. Biraz daha güzel olsun. Bir saniye. Şöyle yapayım. 4 tane örnek çözeyim arkadaşlar. Daha net olur. Daha güzel öğrenirsiniz. Evet. Bir tane örneğim şöyle olsun. Bir saniye. Şu kuvvetin özelliğini söyleyeceksiniz bana. Şu kuvvetin özelliğini söyleyeceksiniz. Özelliklerini, şu kuvvetin özelliklerini yazacağız. Bir de şöyle bir kuvvetim olsun arkadaşlar. Şu kuvvetin özelliklerini yazacağız. Başlayalım kuvvetlerin özelliklerini yazmaya. Şimdi bir de şöyle olsun arkadaşlar. Büyüklüklerini ifade etmek için şu şekilde birimler de olsun. Bu onların birimlerini ve büyüklüklerini ifade etmek için arkadaşlar. Başlayalım kuvvetin özelliklerini yazmaya. Şimdi her kuvvetin 3 tane özelliği var. Gelelim ilk örneği yapalım arkadaşlar. Ben yönleri tekrar yazayım. Benim çocuklar yönleri çok unutuyorlar. Yönleri şöyle yazdığım zaman arkadaşlar. Bak unutmayın, yukarı bakıyorsa kuzey arkadaşlar. Kuzey. Şu yöne bakıyorsa arkadaşlar doğu. Şu yöne bakıyorsa batı. Batı. Aşağı bakıyorsa güney diyeceksiniz arkadaşlar. Güney. Bakıyorum arkadaşlar, bu kuvvetimin yönü nedir yönü? Yönü hemen birlikte bakalım. Yönü doğu arkadaşlar. Doğu. Evet. Doğrultusu nedir doğrultusu? Doğrultusu arkadaşlar. Şöyle ben kuvvetimi uzatmak istesem hangi yöne doğru uzatırım? Bak şu taraf nedir? Doğu. Şu taraf nedir arkadaşlar? Şu taraf batı. Demek ki benim kuvvetimin doğrultusu nedir? Doğu batı. Bak doğu batı. Tersini söylemek de mümkün arkadaşlar. Ne diyebilirim? Batı, doğu da diyebilirim. Çok önemli değil. İkisi aynı şey. Peki büyüklüğü nedir? Büyüklüğü, büyüklük ya da şiddet. Aynı şeydi, hatırlıyor musunuz? Şiddet neydi? Hemen sayıyorum bakın. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. O zaman diyorum ki 4 Kuvvetin birimi neydi arkadaşlar? 4 santimetre mi yazacağım? Hayır. 4 metre mi yazacağım? Hayır. 4 Newton yazacağım arkadaşlar. O zaman büyüklüğü nedir arkadaşlar? 4 Newton. Aferin. Evet, geçelim diğer örneğimize. Bu sefer biraz daha hızlı hızlı geçeceğim. Diyorum ki arkadaşlar yönü nedir yönü? Hemen bakıyorum yönü A. Güneye bakıyor. O zaman yönü güney arkadaşlar. Doğrultusu nedir doğrultusu? Uzatıyorum bakıyorum aşağı inebilir. Bu nedir arkadaşlar? Güney. Yukarı çıkabilir. Yukarı doğru uzatabilirim. Bu nedir? Kuzey. O zaman doğrultusu nedir arkadaşlar? Kuzey, güney. Ya da ne olabilir? Güney, kuzey. İkisi de olur. İkisi de olur. Ya da büyüklüğüne bakıyorum. Büyüklük veya şiddet diyebilirim. Hemen başlıyorum saymaya. 1, 2, 3, 4. Diyorum ki büyüklüğü 4 Newton diyorum arkadaşlar. Gelin şunu birlikte yapalım bir de. Evet, maviyle yapalım. Diyorum ki kuvvetimin yönü. Yönü nedir arkadaşlar? Yönü. Bakıyorum yönü kuzey. Doğrultusu arkadaşlar. Uzatıyorum. Kuzeye gidiyor. Uzatıyorum. Güneye gidiyor. Doğrultusu kuzey güney. Güney kuzey de olabilir arkadaşlar. Büyüklüğüne bakıyorum. Büyüklüğü 1, 2, 3, 4. Tamamen tesadüf oldu arkadaşlar. Üçüsü de 4 Newton çıktı. Tabii hepsi 4 Newton çıkacak diye bir şey yok. 5 olur, 6 olur, 7 olur, 2 olur, 1 olur. Fark etmez arkadaşlar. Hemen şuna bakıyorum. Evet, yönü nedir arkadaşlar? Yönü batı. Yönü batı. Peki doğrultusu nedir? Doğrultusu doğu batı. Uzatıyorum bakıyorum şu batıya gider. Şu taraftan uzatıyorum. Doğuya gider. O zaman doğrultusu doğu batı arkadaşlar. Büyüklüğü ne olur büyüklüğü? Büyüklüğü arkadaşlar şöyle hemen saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu. Farklı çıktı en azından. 5 Newton diyorum. Demek ki arkadaşlar bir kuvveti tanımlayabilmek için benim şu 3 tane özelliği bilmem lazım. Mesela şu kuvvetimin ismi A olsun. Ne diyeceğim? Bak şu A kuvvetini tanımlıyorum. FA diyeyim çocuklar. Kuvveti tanımlamak için FA diyorum. FA batı yönünde doğu batı doğrultusunda 5 Newton'la ilerleyen bir kuvvettir diyeceğim. Tanımlama bu şekilde yapılır. Demek ki şu 3 özelliği bilmem gerekiyor. Evet, kuvvet nedir? Kuvvetin birimi nedir? Kuvvetin özellikleri nedir? Bununla ilgili gerekli bilgileri verdik. Bununla ilgili örnekler çözdük. Diğer dersimizde arkadaşlar çok daha önemli noktalara giriş yapacağız. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.